Arkadaşlar merhaba. Bugün FC 25'te draft yapıyoruz ama video biraz değişik olacak. Draftta kadromuzu kurup kariyer moduna geçeceğiz ve Premier Lig'den bir takımın başına geçip bu kadromuzu oyuna ekleyeceğiz ve orada başarılı olmaya çalışacağız. Ekranda görüyorsunuz, bir tane arkadaşımız video önerisi yapmıştı. Video önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle bir diziliş gelmiş. Bu arada burada seçeceğimiz dizilişi de kariyer modunda aynı dizilişle oynayacağız. Şöyle 4-2-3-1 var. Böyle oynamayalım. Bak şöyle oynanabilir aslında. 4-1-4-1 de olur. Bu şekilde oynayalım ya. 4-1-4-1, bir tane defansif ortası olsun. Şimdi kaptanları seçerek başlarken siz de videoya like atmayı unutmayın. Şimdi Haaland gelmiş forvete. Burada bence Haaland alalım. Oyunun en iyi forvetini kaptık. Şöyle sol kanattan devam edelim kardeşim. Sol kanatta bize kimi veriyor? Oy! Bir dakika. Ben burada Jeremy Doku'yu alırım ha. Güzel güzel ilerliyoruz. Şimdi sağ kanata geçtik. Sağ kanatta çok da iyi oyuncular vermedi. Buradan kimi seçsek? Şu Dennis Man'i mi seçelim yoksa Zegrova'yı mı? Dennis Man'in şutu biraz daha iyiymiş ama Zegrova'yı alalım ya. Şut pas özellikleri daha iyi onun. Şimdi orta sahalara geçmeden bir bekleri falan seçelim. Oo, bir dakika. Trent Alexander-Arnold. Alırız abi, severiz. Sol beke geldik şimdi. Sol bekte bakalım kimi verecek derken buradan Kuku Cucurella mı yoksa Robinson mu? Robinson tabii ki de abi. Orta sahaya geldik. Sanki bu hızlı gidecek gibi ya. Derken kötü bir oyuncu attı. Abi buradan Parejo'yu alalım ya. 83 rating var. Yedek orta saha yaparız onu. Parejo'nun partneri de yine kötü oyuncu attı. Şuradan Seko Fofana'yı alalım. 6 numaramız MDO'muz hangi oyuncu olacak bakalım derken yine kötü attı ya. Save aldı, aldık. Gelelim stopere. Stoperler önemli. Abi niye kötü atıyorsun be? Zuma'yı alırım. 78 ratingi varmış. Sol stoper. Haydi bize şöyle 85'lik, işte bu. İşte bu, ben buradan Kim Min-jae'yi alırım abi. Kalecimize geldik. Kaleci önemlidir kardeşim. Güzel bir kaleci at derken o 90 rating Courtois'ya hayır demem. Şimdi şuradan bir rezervlerden başlayalım ya. Rezervleri dolduralım. Oo, 88'lik Tchouaméni'yi mi alalım? Yoksa Rafinha'yı mı? Rafinha'ya bakalım. Abi kanatları iyi ya. MD'yi alalım bence. MDO'da eksik var, tamam. Oo, Muhammed Salah geldi. Sağ kanatta eksik vardı. Salah'ı koyarız oraya. Çok iyi oldu abi. Çok iyi kartlar geliyor şu anda. Oo, Kvaratskhelia geldi. Ne diyorsun? Kanata ihtiyacımız yok ama Kvaratskhelia'yı aldık. Haydi bakalım diğerinde ne verecek bize? Stoper lazım. Derken Messi geldi abi. Alalım madem. Abi kaç tane kanat oldu gözünü seveyim ya.
Ferdi Kadıoğlu var burada. Ferdi'yi aldık. Şimdi yedek kalecimizi açalım. Bizim kalecimiz var zaten, Courtois 90'lık. Yedeğine de Oblak'ı alalım hadi. İyi kaleci, kapatalım onu. Atletico Madrid'de falan eşleşirsek onların gücünü zayıflatmış oluruz. Sol bek buradan Guerreiro'yu alalım. Şimdi başka bana stoper lazım ya. Derken çok iyi. Rüdiger gel abi. Abi Rüdiger Kim Min-jae ikilisi çok iyi stoperler olacaklar. Bu ve burada Allan Saint-Maximin alırım. Son 3 oyuncu kaldı. Orta saha lazım. Haydi beyler. Orta saha yapma. Abi Borja Sainz yine kanat geldi ya. Ne yapsak, kanat almayalım, Sergi Darder alalım. Yapacak bir şey yok abi. Haydi bir orta sahada yine kanat attı ve çöp attı. Fabio Vieira'yı aldım. Son oyuncu artık santrafor yedek olacak muhtemelen bu da. Abi şuna bak. Kim alacağız lan buradan? Reinildo'yu al geç hadi. İlk 11'i düzenleyelim mi? Arkadaşlar bu şekilde oldu ya. Şuraya orta saha bulamadım. Olmadı oyunda Messi'yi falan devşiririz artık oraya. Bir şeyler yaparız. Kadro bu şekilde. Ben şimdi bu kadroyu hemen kariyer modunda kurup geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi kariyer modunda oyuncularımızı, ilk 11'imizi falan kurdum. Her şeyi ayarladım, geldim. Kadro bu şekilde. Ratingleri de ayarladım yani. Draft'taki kartı Kvaratskhelia'nın 89'du. Burada da 89 ratingle ekledim onu. Bütün oyunculara aynı şekilde draftta kaç ratingse burada da aynı ratingine getirdim. Kadro bu şekilde. Biraz değişiklikler yapacağız tabii ki de. Messi'yi falan orta sahaya çevirebilirsem çevireceğim. Doku falan mesela oynayabilenleri orta sahada eksik var mesela. Orta sahaya çevireceğiz. Onun haricinde eksik yok. Kvaratskhelia şurada ünlem alıyor. Onu sol orta saha yapmaya çalışacağım. Kvaratskhelia sol orta sahaya 39 haftada geçiyormuş. Yani gerek yok madem ya. Bir dakika, şöyle Kvaratskhelia'yı iç forvet diye çalıştıralım. Ratingi gelişsin bari. Messi ama merkez orta saha yapabiliyormuşuz. Bak 4 hafta var. Muhammed Salah. Bu adam sağ orta saha oluyor. Güzel. Bu arada takımı Manchester United'ın üzerinde kurdum ve Manchester United'da da Şampiyonlar Ligi'ni ekledim. Tek sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bu arada şimdi şuraya bir Messi'yi koyalım öncelikle abi. Messi neredesin hocam? Sen artık merkez orta sahasın. Rafael Guerreiro oynar bak bu arada, bir dakika. 90, oha dur. Bu adamı çevirelim. 4 haftada merkez ortası oluyormuş. Bakalım kaç reytingi yükselecek. Şimdi Guerreiro'yu merkez orta sahaya çeviriyoruz. 87 reytingi yükselmiş abi. Bu adamı da şöyle oyun kurucu diye çalıştıralım. Messi'yi merkez orta sahaya çevirdik. Onu da şöyle ne diye çalıştıralım? Messi oyun kurucu diye çalıştıralım ya. Salah'ı da şöyle sağ orta saha yaptık. İç forvet dedik. Guerreiro'yu bu arada iki yönlü diye çalıştıralım. Hemen neredesin abi? Seni şöyle iki yönlü diyelim. Bu arada oyunculara taktiklerini falan da verdim. Arkadaşlar şimdi Şubat ayına gidelim ve Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışız ona bir bakalım. Bu arada hedefimizden birisi de Premier Lig kazanmak olacak. Premier Lig, FA Cup ve Şampiyonlar Ligi, bakalım bu üç kupadan hangisini kazanabileceğiz.
Ve geldik Şubat ayına. Şöyle bir çıkalım abi. Öncelikle bir lige bakalım. Bu arada Carabao Cup'ta yarı finaldeymişiz. FA Community Shield'da onu kazanmışız bak sezon başında. Bu kupayı saymamıştım. Ama ilk kupamızı da bu şekilde almış olduk. FA Cup'a bakalım. Ha, bu daha başlamamış. Bu dördüncü turdaymış. Premier Lig'de birinciyiz abi 49 puanla. Manchester yarışması oluyor abi burada. Şimdi önemli yer Şampiyonlar Ligi. 5. bitirmişiz. Gayet iyi. 18 puanımız varmış. Birinci City olmuş da oğlum Celtic'e bak lan. Hadi Sporting'e de çok şaşırmadım. 21 puan almış bir de onlarda. Celtic ilginç. Playoff maçları var. Hemen o maçları simüle edelim. Ondan sonra rakibimizi öğrenelim. Şimdi bakalım rakip kim olmuş? Son 16'daki rakibimiz PSG. Daha şimdiden güçlü bir takım. PSG'nin kadrosunu da görüyorsunuz. Son 5 maçta 4 galibiyet almışlar. İyi bir kadrolara sahip. Umarım bunları yenebiliriz diyeceğim de abi her türlü yener bu kadro. Şampiyonlar Ligi'ni bile alır aslında. Simüle ettik. 3-1 yendik abi. Messi atmış. Haaland 2 tane atmış. Rahat geçiyoruz mesela gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci maça geldik. İkinci maç Old Trafford'da oynuyormuşuz yani evimizde. Abi PSG'nin de zaten o kadar ahım şahım bir kadrosu yok. Hızlı simüle edelim. Bu maçı da kazanırız diye düşünüyorum. 1-0 kazandık. Kvaratskhelia atmış golümüzü. Çeyrek finale yükseliyoruz. Celtic Barcelona'yı elemiş lan, oha. Real Madrid elemiş Liverpool mesela burada. Atletico de Madrid de geçmiş. İkinci Sporting elemiş bir de Atletico. Şimdi çeyrek finaldeki rakibimize bakıyoruz. O takım Milano FC. Yani Milan abi. Real Madrid Atletico de Madrid eşleşmesi var burada. Madrid derbisi. Şimdi Milano'nun bir kadrosuna bakalım. Rafa Leao falan var abi. Son 5 maçta 5 galibiyet almışlar. Bizi zorlayabilirler. Hızlı simüle ettik abi. Deplasmanda oynadık ilk maçı. 3-1 yenildik. Şaka mı bu?
What the hell?
Şu kadroyla cidden 3-1 yeniliyorsak ben daha ne diyeyim abi. Manchester United loserlığı falan mı bu, anlamadım. Şimdi ikinci maça geldik. Bu maç Milan'ı en az 3 farkla yenmemiz lazım. Turu direkt geçmek istiyorsak. Abi haydi beyler be. Oğlum şu kadroya bakınca yani 3 gol atamaz mıyız biz bunlara? Hızlı simüle ettik. Ve 3-0 yo. Tam 3 tane dedim, 3 tane attık lan. 5 tane deseydim 5 tane atacaktık yani. Haaland atmış, Kvara atmış ve Haaland bir tane daha atmış oğlum. Abi manyak herifler. Ne yapmışız lan? Baba bu takım da yapsın bir zahmet değil mi? Santrafor'u 91'lik, kanatları 90'lık, orta sahada 85'in altında oyuncusu yok. Defans, kale her yer mükemmel abi. Şimdi yarı finale yükselen takımlar Atletico olmuş, Feyenoord olmuş ve Manchester City olmuş. Şimdi bakalım bizim yarı finaldeki rakibimiz kim olmuş? Ve Feyenoord. Abi güzel, güzel kolay kura. Atletico de Madrid, Manchester City eşleşmesi var. Bakalım finaldeki rakibimiz kim olacak? Benim küçümsemeye bir bakar mısınız abi? Feyenoord'u yok saydım resmen. Feyenoord'un kadrosu da bu şekilde. Sağ kanatta Osman varmış lan. Osman ne yapıyorsun? 40 dönüm bostan yan gel yat Osman abi.
Bunları her türlü yenmemiz lazım yani. Deplasmanda 3, evde 4 falan sallayıp geçmemiz lazım. Deplasmanda 2 salladık. Messi baba atmış. Bir de Kvaradona atmış. Şimdi ikinci maçı evimizde oynayacağız. Old Trafford'da. Hızlıca simüle edelim de finale geçelim abi ya. Çok uğraşmayalım. Evet, hızlı simüle ettik. Bu maçı da 2-0 kazanıyoruz. Bu arada Allan Saint-Maximin gol atmış lan. Bir de Alexander Arnold gol atmış ve finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz Manchester City olmuş. Bir Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester derbisi oynanacak. Şimdi final maçına geçmeden önce bir sezon değerlendirmesi yapalım. Premier Lig'de şampiyon Manchester City olmuş. Manchester United yani biz 3. olmuşuz 72 puanla. Buradaki hedefi tamamlayamamışız. Premier Ligi kazanamamışız abi. FA Cup'ı kazanmış mıyız peki? Hayır, onu da kazanamamışız. Oha, biz neredelendik lan? Aa, ben 4. tura bakmıştım ya, burada biz yokmuşuz. Oha, biz daha 3. turda Chelsea'ye elenmişiz. Çok kötü. Carabao Cup'ı kazanmışız ama gayet iyi. Oyuncu verimlerinde ise Haaland zirvede 35 gol 5 asist yapmış. Bir dakika. Allan Saint-Maximin oynamış lan. 24 gol 12 asist yapmış manyak herif. Salah 20 gol 8 asist. Messi 16 gol 15 asist. Guerreiro 9 gol 14 asist. Pardon, 9 gol 4 asist lan. Ben o 4'ü nasıl 14 diye okudum abi?
Ne bileyim abi.
Neyse, Kvaratskhelia 13 maç oynamış mesela. Jeremy Doku hiç oynamamış. E o zaman biz de kim oynadıysa onu oynatırız abi o zaman. Biz şöyle oynayanları bir koyalım. Buraya Saint-Maximin'i getirelim abi. Santrafor'da Haaland oynadı. Tamam, bu şekilde. Vay be, Allan Saint-Maximin oynamış ha. Bir de gol krallığına bakalım abi. Şampiyonlar Ligi'nde Charlotte birinci. Haaland 5. ama bir gol de atarsa Haaland gol kralı olacak. Asistlerde Samuel Lino birinci. Bizden kimse yok mu lan? Saint-Maximin var 3 asistle. Gol yenmeyen maçta Courtois lider. Ederson'la birlikte ortak. Şimdi Premier Lig'de kalecilere bakıyoruz. Burada Raya birinci. Oblak var lan. Ne alaka Oblak oynamış. Courtois da az oynamış lan oğlum. Kesmiş lan Oblak sanki biraz. Şimdi asistlerde Messi. Messi baba 11 asistle Watkins'le birlikte ortak. Gol kralı Son olmuş lan Tottenham'dan. Haaland 18 gol atmış. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Manchester City'nin kadrosuna bir bakalım. Son 5 maçında 4 galibiyet almış. Hayvan gibi bir kadro var burada. Bu arada yedeklerde Rodri falan yok lan. Rodrigo santrafor mu? Ne alaka lan? İlginç. Tiki tak oynuyorlar. Bakalım ne olacak bu maçta göreceğiz. Ve arkadaşlar Messi cezalı. Abi Messi nasıl cezalı olur ya? Gözünü seveyim be abi. Şu maçta Messi ile oynayamayacak mıyız yani? Çok saçma. Oraya kimi koyalım? Oraya Kvaratskhelia'yı koyalım mı? Şöyle yapabilirsek. Ama Salah da kanat olsun. Tam bu şekilde ya. Şöyle yapalım hadi. Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester City Manchester United eşleşmesi. Bakalım bu gördüğümüz kupa kırmızı tarafa mı yoksa mavi tarafa mı gidecek? Görüntüde Phil Foden'ın koreografisi. Manchester mavi mi yoksa kırmızı mı? Bu maçın sonucu bunu belli edecek. Bu arada tribünlerin yarısı mavi yarısı da kırmızı. Harika bir görüntü. Harika bir atmosfer var. Oyuncular sahaya geldi. Bakalım bu ekranda gördüğümüz kupa maçın sonunda hangi takımın olacak?
Ve maça Griezmann'ın vuruşuyla Manchester City başladı. Şimdi Saint-Maximin. Allan Saint-Maximin götürdü. Allan Saint-Maximin'in pası Ruben Dias'ta kaldı top. Tekrardan Maximin pasını verdi. Haaland vurdu, Ederson kurtarıyor. Şimdi köşe vuruşunu Muhammed Salah kullandı. Kafa vuruşu geldi. Tchouaméni de vurdu kafayı, Ederson kurtardı. Dönen top. Kafa vuruşu Gvardiol'dan geldi. Gvardiol'a bak abi, manyak herif. Free kick kazandık. Şöyle free kick'i kullanacağız. Erling Haaland geldi üstten dışarıya. Bunları biraz öğrenmek lazım abi. Jack Grealish. Pasını verdi Griezmann. Antonio Griezmann, Kim Min-jae girdi araya. Abi bir dakika. Seyvald neden oynuyor? Oğlum ben orta sahaya Seyvald'ı koymadım ki. Seyvald kim ya? Gel abi Kvaratskhelia şuraya. Jack Grealish. Gvardiol gitti. Gvardiol götürdü. Top hala Gvardiol'da. Gvardiol'un ortası. Antonio Griezmann. Boşluğu bulamadılar. Girdik aldık topu. Muhammed Salah hızlı. Muhammed Salah Manchester City orta sahasını yarıp geçti. Muhammed Salah'ın şutu abi Ruben Dias'tan döndü ya. Şimdi Rafael Guerreiro. Guerreiro çekti. Guerreiro pası geçmedi. Abi Gvardiol hayvanına bak ya. Jack Grealish sol çizgiden geliyor. Karşısında Trent Alexander-Arnold var. Jack Grealish'in pası başarılı. Griezmann, Kim Min-jae araya girdi. Muhammed Salah. Muhammed Salah'ın pası. Erling Haaland öncesinde Christensen girdi araya. Rafael Guerreiro. Guerreiro'nun pası. Erling Haaland olmadı. Yine kaçıramadık Haaland'ı. Muhammed Salah. Haaland oynadı. Haaland'ın pası. Kvaratskhelia vurdu. Yanağlar. Lan yandan dışarıya pardon. Allan Saint-Maximin gidiyor, Fenerbahçe'nin oyuncusu. Maximin çok güzel hareketler. Allan Saint-Maximin vurdu. Savunmadan döndü. Muhammed Salah yanağlar. İşte şimdi yanağlara çarptı top. Ve ilk yarı bitti. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. Biraz değişikliğimiz olacak. Güçlü silahımız Jeremy Doku'yu oynatacağız artık. Şöyle bir şey daha yapacağım. Kvara'yı sağ kanat atacağım. Muhammed Salah merkez ortası da -1 alıyordu ya. İkinci yarıya Haaland'ın vuruşuyla başladık. Jeremy Doku. Jeremy Doku girdi içeriye. Jeremy Doku yine Rico Lewis ya. Bir sallan beni. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia hızlı. Kvaratskhelia gidiyor. Haaland'ı gördü ama atmadı. Kvaratskhelia. Kvara gitti. Kvara gitti. Kvara oha.
Kvara nereye atan la? Oğlum nereye attı bu adam, manyak herif. Şimdi Jeremy Doku önü boş. Jeremy Doku hop çekti topu. Jeremy Doku bir kez daha geçti rakibini. Doku pas verdi. Haaland vurdu, savunmadan döndü. Atak devam edecek ama. Robinson. Robinson'un şutu Ederson için rahat bir top. Şimdi Tchouaméni. Tchouaméni gitti. Harika bir pas verdi. Haaland'ın önünde kaldı. Erling Haaland, Ederson. Ederson'da kaldı top. Muhammed Salah. Muhammed Salah'ın pası çok iyi. Kvaratskhelia. Haaland attı. Haaland geçmedi. Lan nereye attım ya? Lan Bernardo gidiyor. Gitmiyor tamam. Jack Grealish oynadı. İlk defa geliyor Manchester City neredeyse. Grealish geçti. Grealish dışarı attı. Kevin De Bruyne, Manchester City yine geliyor. Girdi karaya bu sefer. Şimdi kontratak şansı. Jeremy Doku. Jeremy Doku geçti rakibini. Doku hızlı. Doku pasını verdi. Haaland. Erling Haaland'ın şutu dışarıya gitti. Haaland ne yapıyorsun? Anlaşılır gibi değil. Hata geldi. Şimdi Erling Haaland. Haaland, Ederson. Abi Haaland pozisyonları harcıyor resmen ya. Neyse, Arnold'da bir köşe vuruşunu kullanalım. Şöyle kalecinin etrafında birikleyeceğiz. Arnold ortasını yaptı. Kafa vuruşu gelmedi. Haaland kafa çok kötü. Jeremy Doku. Doku gitti. Hoca ne kas doku ne kemik doku. Tek gerçek. Jeremy Doku mu? Jeremy Doku gitti. Jeremy Doku kalecinin üstüne vurdu. Doku atağı berbat etti. Şimdi Guerreiro. Kvaratskhelia. Ederson. Sen ne Ederson abi? Şimdi maçın son atağı olabilir. Haaland offside'da abi Haaland. El falan var. Evet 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 evet, eline çarptı. Son atak. Haydi Haaland. Haaland'a güvenelim mi? Abi Haaland'a güvenelim. Erling Haaland'a güvenelim diyorum kardeşim. Haaland.
Ay! Gelsene. Yürü. Yürü lan. Yürü.
Uzatmalara gideceğiz. Bir değişiklik falan yapalım mı sizce? Guerreiro yerine şuraya Zegrova'yı alalım. Abi orta saha yerine oyuncu alıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Aslında Ferdi Kadıoğlu'nu alabilirim oraya. Tam da oynuyor bu arada. Gözümüz bir yarım saat Ferdi Kadıoğlu görsün abi. Başladılar. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi götürüyor topu. Ferdi araya girdiler. Tamam, sıkıntı yok. Doku. Doku'nun pası. Ferdi Kadıoğlu, el var. El var abi, işte bu. Haaland bir çekil lan. Bir çekil lan Haaland. Şöyle geliyorum. Alexander Arnold. Arnold'un şutu direkten döndü. Abi bu ne? Son kullandığım 55 penaltının 55'i de direkten döndü ya. Şimdi top Ferdi Kadıoğlu'nda. Ferdi. Ferdi çok iyi girdi. Ferdi gitti. Ferdi gitti. Sonunda Ruben Dias'a takıldı. İlk yarıda bitti bu şekilde. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz.
Abi artık bir gol atalım lan. O kadar atak yapıyoruz, bir gol atamıyoruz ya. Çok güzelsin Doku. Robinson. Robinson gittin. Robinson lan, tam şut çekiyordum ya. Tchouaméni. Ferdi Kadıoğlu. Jeremy Doku oynadı. Jeremy Doku gitti. Jeremy Doku. Ceza sahasına giremedi Doku. Doku çekti topu. Doku şimdi ceza sahasına girdi. Doku. Harika hareketler. Doku vurdu. Kalecide kaldı. Abi şu maç penaltılara mı gidecek cidden ya? Savinho. Abi maçın son atağı olabilir ama şunu yemeyelim. Savinho. Lan hayır. Lan. Out tamam. Abi maçın son atağı. Haydi be. Hoca 2 dakika ver, şuradan gol atayım. Hoca 1 dakika verdi. Kafa benden gelmedi. Hocam bitirme. Sakın bitirme. Erling Haaland. Gittin. Haaland vuramadı kafayı. Kafa benden geldi ama uzaklaştırdılar. Abi şu maçın ya penaltılara gittiğine inanamıyorum ya. Penaltıcılarımız hazır. İlkay Gündoğan geldi. İlkay. Abi yedik. Erling Haaland. Haaland ters köşe 1-1. Griezmann. Griezmann geldi. Griezmann kurtarıyoruz. Muhammed Salah. Haydi Salah. Muhammed Salah, işte bu, öne geçtik. Haydi beyler. Ederson vuruyor. Hop, Ederson yedik maalesef. Ederson'dan yemek biraz aşağılayıcı oldu. Şimdi Kvaratskhelia geldi. Kvicha Kvaratskhelia 3-2. Öndeyiz beyler, öndeyiz, sıkıntı yok. Foden. Foden. Foden kurtardım. Atarsam bitti. Alexander Arnold. Atarım abi. Keyfime bakarım, işte bu. Manchester United hak etmiştik abi bunu. Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz. Ya boşuna uğraştırdılar biliyor musunuz? 50 tane pozisyona girdik. Atamadık ya. Ama burada kupayı kazanıyoruz sonunda. Bu arada ben kaptanı ayarlamadım ha. Acaba kaptan kim? Oo, Rüdiger kaptan. Yakışır reise. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir arkadaşımızın video fikriyle yola çıktık ve videomuzu tamamladık. Başarıyla tamamladık. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık abi, daha ne yapalım? Sizin de video fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bu videodan bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.